Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Lenf kanserine yakalanan Çok Güzel Hareketler ikinin genç yıldızı Arif Güloğlu'nun sağlık durumuna ilişkin haberler geldi. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce en güncel bilgileri ilk bizim kanalımızdan öğrenebilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. Lenf kanserine yakalanan Çok Güzel Hareketler ikinin genç yıldızı Arif Güloğlu'ndan sevindirici haberler gelmeye başladı. Tedavisi Ankara'da devam eden Güloğlu kemoterapiye başlamıştı. Çok güzel hareketler bunlar iki oyuncularımdan Cenan Adıgüzel ve Emin Oğuz Çelebi önceki gün Bebek'te objektiflere yansıdı. Ayaküstü muhabirlerle sohbet eden ikiliden Adıgüzel lenfomaya yakalanan Arif Güloğlu'nun sağlık durumu hakkında bilgi verdi. yirmi yedi yaşındaki oyuncu Arif Güloğlu iyi, tedavisine devam ediyor. Her gün konuşuyoruz neredeyse. Morali yerinde, tedavisine devam ediyor ifadelerini kullandı. Oyuncu Cenan Adıgüzel sözlerini inşallah en yakın zamanda aramıza gelecek. İlk tedavisine güzel yanıt verdi. Her gün dua ediyoruz Arif'e. İnşallah düzelip geri dönecek aramıza cümleleriyle tamamladı. Çok Güzel Hareketler ikinin başarılı oyuncusu Arif Güloğlu'na kısa süre önce lenfoma teşhisi konmuştu. Güloğlu tedaviye başladığını sosyal medya hesabından duyurmuştu. Biz de Herşey Yolunda kanalı ailesi olarak Arif Güloğlu'na geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. İnşallah tez zamanda iyileşir ve aramıza geri döner.